Güzel bir gündü. İşten sonra buraya gelmem iyi oldu. Yani eve. Eve de bayağıdır gelmiyorum ya. Oo. Ee, ne yapsam? Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Hmm. Yemek yok. Yemek yok. Yemek yok. Yemek. Yemek yok. Ne yapacağım ben? Yemek yok. Ee, burada hiç kimse olmadığı için burası çok sıkıcı ama ne yapacağım bilmiyorum. Neyse. Birileri gelince haber vereyim size arkadaşlar.